Yaşlanmayı geciktirecek birçok yol var. Ancak bunlardan kliniğimizde uygulanan 5 tane yöntemi size hemen paylaşayım. Birincisi biorezonans. Yaşlanmayı geciktirme konusunda çok etkili bir metottur. Çünkü vücudumuzdaki tüm yüklenmeleri temizleyip bu konuda destekleyebilirsiniz. 2. Ozon tedavisi önemli bir tedavidir. Antioksidan etkilidir ve cildinizde parlaklıktan tutun da gerilmesine, cildinizin gençleşmesine yarayan bir metottur. Hacamat etkili bir detoksifikasyon yoludur. Yaşlanmayı geciktirebilir. Beslenme, özellikle kişiye özel beslenme yine etkili bir yaşlanmayı önleyen bir yoldur. Ve son olarak da fonksiyonel tıp yaklaşımı, yani kişiye özgü beslenme ve yaşam tarzı yaklaşımı yaşlanmayı geciktirecek en önemli desteklerden bir tanesidir.